Evet, merhaba arkadaşlar. Aldık bizim böceği, geldik yine. Karşı takım böyle. Gayet güzel. Bizim takım da gayet güzel. Bakalım neler yapacağız. Red'imizi hemen alalım. Çarpımı atıyorum ben direkt en başta böyle. Çok hızlı dönüyor çünkü. Hızlı hızlı atıyoruz. Vallahi Van Van oynuyor bizim adama. Şurayı hemen alalım. Çarpımızı da attık. Güzel. Üst tarafta gördüm. Bekle kankam. Bekle. Hemen geliyorum. Bekle. Geldim. Geldim. Oyna. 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 Oyna kardeşim. Öldün. Çok güzel. Ah be. İlk kanı ben alsaydım çok güzel olurdu. Olmadı. Sağlık olsun. Bu adam ne girmiş bu arada? Şey mi girmiş? Aa, fiske girmiş bu adam. Niye atmadı ki fiskesini acaba? Buna bir tur daha oynayacağım ben. Şuradan bekleyeyim. Beni görürsün inşallah. Çok güzel. Adam hiç görmüyor, umurunda değiliz. Böyle bir şey yok. Zeynep bacı. Keseceğim seni Zeynep bacı. Yok, kesemedik. O kadar değil. Adam ready duruyor şaka gibi. Kimdi bunlar ormanı bu arada? Roger. Allah Allah. Alırız kankam o zaman. Çökeriz redine. İnşallah gelmez. Roger nerede? AFK mı anlamadım. Çok güzel oldu. Bir turda oynayacağım bunu. Çok güzel oldu bu da. Var ya, mükemmel oynadık. Yemin ediyorum mükemmel oynadık. Allah'tan gitmişim. Bizim adamı kesecekti o. Şuraları hemen alayım. Zeynep bacının fiskesi de yok. Ona da şimdi birazdan oynarız. Onu da düşürürüz. Adamın redi de yok. Orman da yok. Oh, tertemiz oldu vallahi ya. Tamam. Şimdi bizim ormanları alalım kankam. Aşağı doğru bir gidelim. Aşağı hiç gidemedik. Bizim adam nasıl durumu? Ölecek. Şöyle yaptık. Benim hanım nasıl? Farmı geride kalmış. Farm atması lazım. Aşağıda fight dönüyor. Evet, geleceğim, bekle. Adam var ya şimdi yazsa haklı bu arada. Üst tarafta çok oyalandık ya.
Çok iyi. Tanklıyorum hala. Öldüm hala o. Dur. Pasif devreye girsin. Çok güzel be. Tamam, süper. 5-0 olduk. Gayet güzel. Oyunu domine ettik. Sırtladık gidiyoruz oyunu. Tamam. Aşağı bir tur daha oynayacağım ben. Adam 3-0'mış. İlk kez biz düşürdük. Bir kez daha düşürelim de. Gel bakayım böyle bir. Orada mı? Tamam. Tertemiz. Adam oyundan sildik. En azından rahat oynayamazlar. Buradayımdır diye. Bizim çocuğun üstünde baskı kalkmış olur biraz. Adamın canı az mı? Onu keseriz Zeynep bacıyı. Çok güzel. Aşağı döneceğim hemen. Hiç beklemiyor şu an benim geleceğimi. Yok. Tamam. Sana bunu alalım. Gel buraya. Gel hanım gel. Koş koş koş. Çok güzel. Benim mavi oynuyor. Kes onu kanka. Yapış ona. Aman diyeyim. Aman diyeyim, çok güzelsin. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Çarp da yok da. Gene de girelim. Geleceğini sanmıyorum. <clears throat> Mavisine bakmaya gitti diye düşünüyorum onu. İnşallah öyledir. Tamam, çok güzel oldu. Dediğim gibi Van Van aşağının içinden geçiyor. Ben anlamadım. Angel mı var içinde? Evet. Çok sıkıntı. Benim hanımı da keser o. Keşke gitmeseydi oraya. Geldim. Yoldayım. Geldim. Geldim. Bekle. Ben keseceğim onu. Bekle. Şunu bir keselim. Güzel. Keseceğim kanka seni. Çok güzel. Mükemmel tutturdum ya. Adam şaşırmıştır büyük ihtimalle. Harbiden Oscar'lık attık şeyi. Hasar da yetti yani. Çok güzel oldu orada.
Ormanlarımızı devam edelim kesmeye. Ya oyunu uzatmak istemiyorum bunu. Bu oyun sakat. Van Van'a hiç güvenmiyorum. Çok değişik bir hero ya. Çok çok hareketli. Tamam, bunu da tekledik. Adam artık siniri o kadar bozuldu ki harika oyun atıyor. Şunu ormanda alalım hatta. Alamadık, sağlık olsun. Devam edersen keserim seni bu arada. Çok güzel. Tepki veremedi bu arada. Mükemmel oldu. Geldim oraya. Hayatım bekle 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 bekle. Yok, abartırız öyle girersek. Orman mid diff yazdı.
Your team destroyed a turret.
Hop, benim hanımı çekti. Bak orada gördüm, sana ayar oldum. Gel buraya.
An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
Devam ediyor musun? Biz ormanlarını alalım ya bunun. Dur bekle. Buradan var mı geçen? Haritadan silerim. Tek yemedi. Oo. Aman diyeyim. Çok hareketli ya. Bir de üstüne kalkanı var ya. Orada çok sakat kanka. Çocuk hakkını verdi valla. Güzel oynadı. Eline sağlık. Biz Lord'a girsek nasıl olur? Gel. Lord'u bir alalım. Tamam. Çok güzel. Valla Van Van elinden geleni yapıyor. Helal olsun sana. Çocuğun yapacağı bir şey yok daha başka. Keser miyiz burada birini? Hop, nereden şey yaptı? Hayır be. Tamam, güzel ölmedik. Çok değişik bir fight dönüyor ya. Tamam. Alo. Adamsın. <laughs> Roger'ın el ayağı birbirine girdi, yemin ederim bak. O heyecan yaptı, ben de heyecan yaptım orada. Geldim kankam, bekle. Canını azıcık azalt, onu indireyim onu ben. Vur. Tamam. Allah sana güvendim, adamsın.
Okey. Hiç orman bırakmamam lazım. Bakayım Roger'ın farmına 5K. O bayağı öndeyiz bu arada. Çok güzel. Benim hanım kesti onu. Şimdi biz buradan Vale'yi tekleyip çıkabilir miyiz? Nerede bu çocuk? Şuraya gelir mi? Geçer misin buradan? Üste bakın. Üste geç. Çok güzel. Tamam. Var mı daha biri? Al hayatım bunu. Bende kaldı şaka gibi ya. Şunu al. Nasıl yakalarız? Adamı sildim. Mükemmel oldu vallahi. Bir daha öyle oynayamaz. Şimdi oyunu bitiremeyeceğiz. Senin de zekan demiş. Ben buradan Vale'yi tekler çıkarım. Ne diyorsun? Deneyelim mi? Tekler çıkar mıyım acaba ya? Aman diyeyim. Oğlum alo. Vallahi var ya böyle bir şey yok ya. Adam direkt açtı ya ultiyi. Kes kanka bunu, adamsın tamam. Vallahi hiç beklemiyordum. Ara sıra satmak lazım ama. Keyifli olsun maç. Ama tam sıkıntı maçta satıyoruz. Bekle Lord'u alalım. Çocuğun eline sağlık ya vallahi. Direkt açtı ya çocuk. Direkt açtı. Yemin ederim direkt. <clears throat> Lord'u almamız lazım bizim. Bakayım fırtınam bittikten sonra çar çok hızlı oluyor. Hiç savunma yapmıyorum valla. Almıyorlar kankam. Bait atıyorlar. Bakayım burada biri var mı? Yok. Şurada biri var mı? Tamam, burada da biri yok. Çok güzel. Geçtik buraya. Yapma be. Öf be. Ulan dedim iki tane vuru düşür düşmediği gibi bir de Ministar'dan dolayı şey atamadım. Skill atamadım. O adam orayı keser bu arada. Bizim ADC'nin görmesi lazım artık. Şunu düşür bir. Tamam. Lord gidiyor kankam. Alo Lord.
Ya abi nasıl görmüyorsun orada orada? Bana yazar oyun valla. Kimse kesemiyor Wanwan'ı. Ya denedik en azından. Dedik orada düşürü çıkarız da milisler işte. O kadar uğraşacağımı hiç tahmin edemedim. Alırım o sırada görünmezlik gelir hızlı çıkarım diye düşündüm. Çıkamadık vallahi oradan. Burası bize yazar.
Our turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Kankam ama gel ya. Allah aşkına ya.
Been destroyed.
Kes tamam. Kesin baba lordu.
Our turret has been destroyed.
Aslında benim fırtına değil de şunu yapmam lazım. Fırtına bitsin bakacağım bir duruma göre.
Our turret has been destroyed.
Wanwan'ı benim teklemem lazım ya. Çok güzelsin kankam, eline sağlık, adamsın. Keşke ben girdiğimde daha hızlı davransaydın orada da. Ufacık bir slow'un bile beni orada çıkartırdı. Sağlık olsun. Red'imi alayım. O sıra fırtına bitecek. Şu Wanwan'ı çok güzel. Vallahi çok güzel. Devam et. Vale'yi de teklersek tamamdır. Hadi be. Yakalayamadım vallahi. Ölüyorduk bir de. Red'ini alayım. Oradan öyle geçeceğim. Diyeceğim red'i yok. Şimdi biz bu Vale'yi teklememiz lazım. Bekle. Görüş atacak ama buraya. Güzel. Çok iyi oldu bu arada. Orada double atsaydım, kaçırsaydım ölmüştüm bu arada. Kesinlikle ölmüştüm. Bir de Vale'yi teklersek tamamdır fight ya. Bekle. Denedik olmadı valla. Ya dediğim gibi Midas var ya, hayat kurtarıyor. Çık kankam, Lord var, çık çık. Midas cidden ADC'lere o kadar güzel gidiyor ki. Görüyorsun işte bak, o olmasa var ya o adam orada paramparça eder çıkardım ya. Üstü birini itmesi lazım. Lord'la girersek bu oyun biter. Kankam keyif alıyorsan bir like atarsan çok mutlu edersin ya valla. Güzel. Şu redimi alayım.
Ally has slain Lord.
Adam üstte yemin ediyorum satıyor. Allah aşkına şuna bir oyna bir. Satıyor adam. Bey sattırma, sattı adam, gel. Alo.
Launch attack!
Ah be oğlum be.
Our inhibitor turret is under attack.
Çok iyi be. Tamam. Güzel. Bitiririz.
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has
Vale'yi bir göreyim. Ultim döner inşallah ya. Hayatım gel.
Request backup.
Benim hanım oradan gidiyor valla. Baba oynamamız lazım ha. Export gir. Tamam.
Killing spree.
Vale'yi tekleyeceğim. Bekle. Bekle. Oynayamadık vallahi, bitmedi oyun gene ya. Nasıl oynarız bu çocuğa baksana kanka buna yani kendini bir benim yerime bir koy bir. Yok, W'sunu alayım dedim de yemedi. Güzel oyuncu. Vallahi nasıl yakalarız, nasıl bitiririz bir fikrim yok. Oyun bitmiyor. Az önce şu çocuğu teklediğimde biz nasıl oynayamadık ben anlamadım. Kimse yoktu ki orada. Şunu tekrar çıkarım ben şu Zeynep bacıyı. Çok açılıyor.
Request backup.
Yok. Angel ultisi alsaydık bari, o da olmadı. Lord'u alacağız, yapacak bir şey yok. Aa, almışız Angel ultisini. Güzel. Dur dur dur. Oynarız.
Launch attack. Request backup.
Öyle bir koşuyor ki çocuk. Lord'u alalım ya. Gel. Hiç düşme.
Request backup.
Ya Ministar'ın olması da sıkıntı, anladın mı? Ya bir vurduğumu 2 saniye boyunca devam ettiremem yani. Vurup çıkmam lazım. Yakalarsa bittim. Oğlum tam zamanda geliyor bu çocuk da ya. Yok.
Gather at the Lord! Gather at the Lord!
Aman diyeyim gidiyorduk vallahi. Bok yoluna gidiyorduk. Kes kankam şunu. <clears throat> Bir şey diyeyim mi? Şöyle yapsak. Oğlum bu adam manyak ya. Vallahi manyak. Güzel oynuyor ama çocuk ha. Öldük. Yok tamam güzel. Vallahi koruyucu mu kassam diye düşünmüyor değilim de. Böyle de oynamak çok hoşuma gidiyor. Vur baba kuleye. Kesin öldüm. Kesin öldü. Yok. Tamam güzel. Güzel güzel. Vur kuleye. Kuleye vuran yok vallahi. Bunu kes diyeceğim. Onu da kesemiyoruz. Kankam bir düşür ya. Düşürsem var ya. Başım döndü yemin ederim oyunu takip etmekten. Bitmedi vallahi. Vallahi bitmedi. Biz şöyle yapacağız. Şunu ver kankam bana. Kes. Bana dikkat. Yerlerini keseriz. Yapma be. Öf be. Oraya atlasaymışım var ya. Van Van topluyor. Alo arkada. Hadi be oğlum be. E nasıl görmediniz onu ya? Çık çık Allah aşkına, adam içinizden geçersin. Bir de aynı yere gidiyorlar şaka gibi. Ha güzel. Keser mi? Yok kesemez. Vallahi kesemezsin onu. İnanılmaz maç dönüyor ya. İnanılmaz ama var ya. Kesti onu. Vallahi çocuk şov yapıyor. Eline sağlık. Geçmiş olsun, onu da kesti vallahi. Çık kankam Allah aşkına çık. Oyun bitecek. Şaka gibi, yemin ederim şaka gibi. Ben bunu yapmayacağım. Bana ver bunu. Seri seri biz devam edelim ya. Yapacak bir şey yok. Bu adam kule devam ederse kestim onu bu arada. Yok. Denedik. Hayatım gitme. Tamam.
Şunu alayım da öyle gideceğim. Gidemem oraya, giremem.
Gather up the Lord.
Nasıl gideyim kankam oraya Allah aşkına?
The enemy has slain Lord.
Gidemeyiz ki oraya. Mümkün değil. O Van Van'ı şeyin içine girip sabitleyip bizim öyle kestiğimiz gibi kesmemiz lazım. Yoksa ihtimal yok bu oyunun, onu diyeyim. Şimdi şöyle yaparız. Bunları bölmemiz lazım. <clears throat> Yok, görüşü de aldı vallahi. Güzel. Oyaladık en azından. Güzel oldu. Geçer misin burada? Bir korku saldık. O da güzel oldu.
You have slain an enemy.
Çok temiz oldu. Çok güzel.
Slain an enemy.
Çok güzel. Onu da kestim.
Our inhibitor turret is under attack. Request backup.
Oha be.
Initiate retreat.
Gelirse öldüm vallahi. Aman diyeyim, dur.
Request backup.
Evet. Nasıl yapacağız? Hadi bakalım. Hakan öyle kolay kolay giremezsin oraya da. Girdi mi?
Our base is under attack.
Yapma be! Üf! Güzel oynadık vallahi. Keyifliydi. Eline sağlık iki takımın da ya. Yapacak bir şey yok. Van Van taşıdı vallahi. Yani ADC farkı, yapacağım bir şey yok. Gayet güzel maçtı. Tam öldüğünde de bitmeseydi çok güzel olurdu. Oradan yürür götürür bitirdik. Keşke satsaydım da Ayaz yapsaydım. Aklıma sonradan geldi. Sağlık olsun ya vallahi. Kankam buraya kadar izlediysen adamsın. Maçı beğendiysen bir like atıp abone olursan, destek verirsen çok mutlu edersin beni. Maç böyle MVP. Tertemiz maç aslında. 22'ye 4 ama kaybettik. Eline sağlık kankam valla. Çok temiz oynadı. %33 hasar. Zeynep bacıyı da bronz aldırmışız. Kankam görüşmek üzere. Allah'a emanet.